İyi ki doğdun Hamza. İyi ki doğdun Hamza. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hamza, şimdi Allah'tan bir dua eder misin ellerini açıp?
Güzel bir dua et.
Buraya bak, ellerini aç.
Tamam.
Duanı içinden et. Ne istiyorsan onu iste.
İçinden.
İnşallah.
İçinden.
Ne?
Et duanı.
Söyledim.
Duan neydi?
İnşallah, inşallah akülü bir arabam olur.
İlk önce sağlık, huzur.
Üfleyebilirsin. Bir daha. Alkış.
Bu gelen erken doğum günü sürpriziydi. Yakında daha güzel bir doğum günümüz olacak.
Evet.
Bir de neyi kutluyoruz Hamza?
Neyi?
YouTube'da kaç bin abonem var? 470 bin abonem var.
Evet.
Tamam mı Hamza?
Tamam.
Beğendin mi?
Beğendim.